Değerli arkadaşlar, bir ilk yardımcının gene çok iyi bilmesi gereken konulardan bir tanesi kanamalar ve yaralanmalardır. Kanama ve şokta neler yapacağız? Öncelikle kanamayı bilmemiz lazım. Kanama damar bütünlüğünün bozulmasıyla kanın dışarıya akmasına veya içeriye akmasına denir. Dışarıya akıyorsa dış kanamadır, içeriye akıyorsa da iç kanama şeklinde değerlendirilir. Kanama çeşitleri iç kanamalar ve dış kanamalar şeklinde ikiye ayrılır. Kanama yaradan vücut dışına akıyorsa bu dış kanamadır. Kanama vücut içine doğru akıyorsa ve gözlemleyemiyorsak bu iç kanamadır. Bir de kulaktan, burundan, ağızdan akan kanamalar vardır. Bunlar da yine görülebiliyorsa dış, görülemiyorsa iç kanama olarak değerlendirilebilir. Kanama çeşitleri ise atar damar kanaması, toplar damar kanaması ve kılcal damar kanaması şeklinde olabilir. Atar damar kanaması kesik kesiktir ve atar damarlarda temiz kan olduğu için tehlikeli bir kanamadır. Köpüklü şekilde fışkırarak akar. Toplar damar kanaması ise koyu renkli bir kan görürüz ve devamlılık arz eder. Kılcal damar kanamasında ise en tehlikesiz kanama şeklindedir. Sızıntı şeklinde kendiliğinden durabilen kanamalardır. Kanamalarda ilk yardım uygulamaları nelerdir? Dış kanamalarda neler yapmalıyız? Bunlardan bahsedelim. Yaralının durumunu değerlendireceğiz. Yani ABC uygulamasını yapacağız. Tıbbi yardım isteyeceğiz 112'den. Yara ya da kanama durumunu değerlendireceğiz. Yani kolda mı bacakta mı nerede bunu bir değerlendirmesini yapacağız. Kanayan yer üzerine temiz bir bezle bastıracağız. Kanama durmazsa ikinci bir bez koyarak basıncı arttıracağız. Gerekirse bandaj ile sararak basınç uygulayacağız. Kanayan yere en yakın basınç noktasına baskı yapacağız. Kanayan bölge yukarıya kaldırılması gerekiyor. Basıncının, kanamanın basıncını düşürmek için bu çok önemli. Çok sayıda yaralının bulunduğu bir ortamda tek ilk yardımcı varsa yaralı güç koşullarda bir yere taşınacaksa, yani bu uzuv kopması da varsa veya baskı noktalarına baskı uygulamak yeterli olmuyorsa o zaman turnike dediğimiz bir metodu uygulayacağız.
Kanaması olan bir kazazedeye mutlaka şok pozisyonu vermek gerekiyor. Sık aralıklarla 2-3 dakikada bir yaşam bulgularını değerlendirmemiz lazım. Nefes alıyor mu, kalbi çalışıyor mu, mutlaka bunu değerlendirmemiz lazım. Kanayan bölge dışarıda kalacak şekilde yaralının üstü örtülür. Yapılan uygulamalar ile ilgili bilgiler, eğer turnike uygulaması yaptıysak üzerine mutlaka yazı yazarız ve bunları uyguladıktan sonra da hızla bir ilk yardım kuruluşuna, bir sağlık kuruluşuna kazazedeyi sevk ederiz veya sevk edilmesini sağlarız. Değerli arkadaşlar, kanama durdurma metotları birbirinden farklı olsa da temel amaç kanamanın durdurulmasını sağlamak. İnsan vücudunda ortalama 5 ila 7 litre kan vardır. Bunun %20'sini kaybettiği zaman hayati tehlike söz konusu olur. Kanama metotlarına gelince elle baskı metodu, basınçlı sargı metodu, kanayan bölgeyi kalp üzerinde, kalp seviyesi üzerinde tutma metodu, baskı noktalarına basınç uygulama metodu, turnike metodu gibi metotlar vardır. Şimdi vücutta baskı uygulanacak noktalar, kanamayı durdurmak için baskı uygulanacak noktalardan bahsedelim. Baştaki kanamalarda şakaklara, sırttaki kanamalarda köprücük kemiği arka iç kısmına, arka kısımlarına, koldaki ve gövdedeki büyük kanamalar için koltuk altına, bacaktaki kanamalar için kasıklara basınç uygulanır. Kanama durdurma metotlarından biri de turnike metodudur. Turnike metodu genelde büyük kanamalarda, ağır kanamalarda tercih edilir. Her kanamada da uygulanmaz. Kol ve bacak kanamalarına tercih edilen bir metottur. Kolumuzda uygulanan turnike, yani ön koldaki kanamalarda, el kanamalarında uygulanılan bir metot dirsek ile omuz arasında yapılır. Bacaktaki kanamalarda diz ile kalça arasında yapılır turnike uygulaması. Turnike uygulamasında nelere dikkat edeceğiz? Öncelikle turnike uygulamasında kullanılacak malzemenin genişliği 8-10 santim arasında olmalıdır. Turnike uygulamasında ip, tel gibi kesici malzemeler asla kullanılmamalıdır. Turnikeyi sıkmak için tahta parçası, kalem gibi malzemeler kullanılabilir. Turnike kanama duruncaya kadar sıkılır. Kanama durduktan sonra daha fazla sıkılmaz. Turnike uygulanan bölgenin üzerine hiçbir şey örtülmez. Turnike uygulamasının yapıldığı saat bir kağıda yazılmalı ve yaralının üzerine mutlaka asılmalıdır ki daha sonra gelen ekip bu durumu bilsin. Uzun süreli kanamalarda turnike uygulamalarında kanayan bölge 15-20 dakikada bir turnike gevşetilerek, 5-10 saniye gevşetilerek alt bölgeye kan gitmesi sağlanmalıdır.
El bileği ve dirsek arasında meydana gelen büyük bir dış kanamayı durdurmak için omuz ile dirsek, ayak ile diz arasındaki kanamalar için ise diz ile kalça arasında turnike tercih edilir. Kanama durdurma metotlarında hemen hemen başımıza ilk yardımcı ilk uyguladığı yöntem kanayan yere elle parmakla bası uygulamasıdır. Bu kanayan bölge üzerine basınçlı bir şekilde elle ya da parmağımızla baskı yaparız. Bu ilk şok atlatıldıktan sonra mutlaka gazlı bir bez bulabiliyorsak ya da temiz bir bez bulabiliyorsak bu işlemi bezle yapmış oluruz. Daha sonra kanayan bölge mümkünse kalp seviyesinin üst tarafına çıkartılmalıdır. Yani bir yöntem de kanayan bölgeyi kalp seviyesinin üstünde tutmaktır diyebiliriz. Burun ve kulak kanamaları çok önemli olabilir. O bakımdan burun kanamalarında baş geriye doğru asla bükülmez. Ön tarafa doğru eğilir. Kazazedenin kanamaya müsaade etmemiz lazım. Bu çok önemli. İki parmakla zaman aralıkları içerisinde kanama, yani burun sıkıştırılır. Enseye soğuk su tatbik edilmesi önemlidir. 20 dakika içerisinde kanama durmuyorsa mutlaka bir doktora başvurulmalıdır. Bu çok önemli. Kulak kanamalarında ise engellenmemesi lazım kanamanın. Hangi taraftaki kulak kanıyorsa o kulak üzerine kazazede yatırılır. Eğer beyin kanaması ihtimali olabilir kulak kanamalarında, mutlaka bir hekim kontrolünde kişi tutulmalıdır. İç kanama kanın damardan çıkarak organların veya iç boşluklarına akmasıdır. İç kanamayı gözle fark edemeyiz. Belirtileri nabız sayısında artış, hissedilmesinde zorluk, deride soluk ve nemli, gözler donuk, göz bebeği genişlemiş olabilir. Refleksler zayıflar, baygınlık, baş dönmesi olabilir, susuzluk hissi olabilir, bulantı ve kusma olabilir. Beyin kanaması ihtimalini düşündüren iç kanamalar vardır. Kulaktan ve burundan kan gelmesi bunu düşündürebilir. Akciğer kanamalarından öksürükle ağızdan kan gelmesi akciğer kanamalarını, mide kanamalarında ise ağızdan pıhtılaşmış kan gelmesi mide kanamasını düşündürebilir. İç kanaması geçiren kazazedeye şok pozisyonu verilir. Şok pozisyonunda hatırlatmış olalım, söylemiş olalım. Kazazede sırt üstü yatırılır, ayakları yükseltilir, üstü örtülür, başı yan tarafa çevrilir.